Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abu! Uzaylılar! Siz dost musunuz? Benim bir adet cadı kızımla en az onun kadar cadı bir anası vardı. Onları yediniz herhalde. Ya anasına üzülürüm de kızı için afiyet şeker olsun. Vallahi bütün insanlığı çok büyük bir beladan kurtarmış oldunuz, elinize sağlık. Gerçekten çok dost ve iyiliksever yaratıklarmışsınız.
Baba. Bak çok ayıp oluyor ama.
Hadi buradan. Allah'ın kertenkeleleri. Asıl sizin yaptığınız ayıp. Akşam vakti kalbime indiriyordunuz ya. Ne bu haliniz ya? Sirkte iş buldunuz da palyaço olan başladınız.
Maske bu Yavuz, güzellik maskesi.
Hı.
Güzellik maskesi.
Evet.
Hı.
Allah Allah. Şimdi siz böyle güzelleşmiş mi oluyorsunuz yani?
Yok babacığım. Şimdi bu maskeyi yıkayıp çıkartınca o zaman süper oluyor.
Evet.
He, anladım.
Ya.
Babacığım. Yine bir şeyler karıştırıyor bu cadı.
Yok babacığım. Vallahi bu defa tamamen içimden geldi. Siz Türkler nasıl diyorsunuz? Böyle gönlümden koptuğu için yani.
Biz Türkler.
Ha. E siz öyle diyorsunuz ya.
Allah Allah. Sofya Hanım, bakıyorum da birden sizli bizli olduk. He? Biz Türk'üz, sen de artık Yunanlısın, öyle mi?
Ha yok. Biz hala yarı Adanalıyık, Allah'ın adamıyık babacığım.
Ben değilim. Ben hala full Yunanlıyım.
Dur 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 dur. Kız. Yoksa sen hala bana rağmen şu güzellik yarışmasına gireceğini ve benim seni yarışmadan sonra sağ bırakacağımı mı sanıyorsun?
Yo. Yo.
Yo yo, bence de yo.
Ya ne olur sanki katılsa?
Kızım sus.
Geçen gece televizyonda Destere diye bir film vardı. Sen izlemiş miydin onu?
Evet.
Hı. O olur işte. Hadi daha fazla bu kalemun gibi dolaşmayın ortalıkta. Gidin yıkayın yüzünüzü de kebapçıdan Adana dürüm neyi söyleyelim.
Ama biz yemeğimizi çoktan yedik yahu.
Ya tatlı niyetine yersiniz.
Peki.
Ey! Abo! Kız Çiğit, sen ne zaman söyledin bu dürümü?
Sen banyodayken söyledim.
Ne kadar çabuk getirmişler hayret. Şuraya bak, hala paketi sıcak.
Hı hı.
Siparişi verirken özellikle Adanalı Yavuz Amir'in evinden arıyorum dedim. Çok acil bir durum söz konusu dedim. Bir de dürümleri geç getirip yolda soğutursanız eğer babam beyninizi kırar dedim.
Dedi.
Böyle yumruğumu da havaya kaldırdım iyice korksunlar diye ama yani telefonda olduğumuz için göremediler bu hareketi.
Aferin kız çiğit. Kız cadı olalı bir fare tuttu sonunda.
Kimin kızıyım ben sonuç olarak? Biber koleksiyonumdan da böyle birer tane örnek alarak tabağın yanına koydum babacığım.
Koydu.
Güzel. <laughs> Yemezler babacığım.
Nasıl yemezler babacığım?
Ya ya.
Yani dürüm senin en sevdiğin, hatta tek sevdiğin yiyecek değil mi babacığım?
Yok o doğru. Doğru da. Bu bana karşı giriştiğin rüşvet ve yalakalık girişimini yemez, kabul etmezler babacığım. Sen o güzellik yarışmasını anca rüyanda katılırsın. Hatta rüyanda bile zor. Rüyanda bile gelir beynini kırarım.
Ne yapalım can?